Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere harika bir kete tarifim olacak. Ramazan'da çok güzel böyle kahvaltılarınızda, sahurlarınızda yapacağınız bir tarif. Hem hafif oluyor arkadaşlar hem de içli kat kat bir kete tarifim. O halde hemen yapımına geçiyoruz. Yoğurma kabına 2 su bardağı yani 400 milim su ilave ediyorum, ılık su. Üzerine 2 su bardağı sütüm var. O da ılık olursa daha iyi olur. Mayanız daha güzel kabaracaktır. 2 su bardağı da sıvı yağım var arkadaşlar. Bunları güzelce sıvılarımı yoğurma kabına aldım. Üzerine yumurtalarımın akını ilave ediyorum. 4 adet yumurtanın akını ilave ettim. Sarılarını yüzüne süreceğim ketelerimin. Hemen karıştırıp üzerine mayamı arkadaşlar, toz maya kullandım 2 yemek kaşığı. Varsa eğer bir küp yaş maya da kullanabilirsiniz. Hemen üzerine 2 yemek kaşığı sirke ilave edip 1 yemek kaşığı tuzum var. Tepeleme olursa daha iyi olur tuz. 1 yemek kaşığı da toz şekerim var. Mayanızın tamamen içinde kaybolması gerekiyor. Bu yüzden iyice çırpmanız önemli arkadaşlar. Şimdi artık üzerine un ilavesi yapabilirim. Toplamda 10 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Zaten ben size açıklama bölümünde hepsinin malzemelerini tek tek yazacağım. Hemen böyle kabaca bir toplayıp ardından elimle hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Bakın tam da böyle bir kıvam aldı arkadaşlar. Şimdi üzerine hemen streç filmle kapatıp 1 saat kadar dinlendiriyorum. Hamurum dinlenirken, mayalanırken ben de helvasını hazırlıyorum arkadaşlar. İç harcını yani. İlk önce 125 gram tereyağı da olabilir, margarin de olabilir. Ben margarin kullandım. 125 gram margarini tavama aldım. Üzerine arkadaşlar yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Ve 2 su bardağı unumu ilave ediyorum arkadaşlar.
Unumu da güzelce kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip ocaktan soğuması için kenara alıyorum. Bu arada hamurumu da göstereyim. Tamamen mayalandı. 1 saatten fazla mayalandı arkadaşlar. Ben ara katmanlara sürmem için yağ ihtiyacım var. 200 gram margarin kullandım. 1 su bardağı da sıvı yağ kullandım. Hemen yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle hamurlarımı mandalina büyüklüğünde koparıp kenara alıyorum. Üzerini temiz bir bezle örtüyorum arkadaşlar. Üzerinin kabuk tutmaması bizim için önemli bir püf noktası. Şöyle ilk bezemi açmaya başlıyorum. Dilerseniz oklava, dilerseniz merdane kullanabilirsiniz. Ben ikisini de size göstermek için yaptım. Şöyle bir bezemi yaklaşık 30 santim kadar açıyorum arkadaşlar. İçerisini görmüş olduğunuz gibi tamamen bir fırça yardımıyla yağlıyorum. Ara katmanları da tek tek yağlayıp kenara bu şekilde alıyorum. Şimdi bir tane daha göstermek istiyorum. Şöyle 30 santim büyüklüğünde açtım. Çok önemli değil. Göz kararı açtığınız yufkanız zaten inceldi mi tamamdır sizin için. Açtığınız yufkanızın içerisine bir fırça yardımıyla arkadaşlar yağınızı sürüyorsunuz. Dilerseniz tereyağı kullanın, dilerseniz margarin kullanın benim gibi. Margarin ve sıvı yağ karışımı. Hepsini bütün kenarlarına, içine yağını sürdükten sonra ilk önce şöyle bir katını, ardından ikinci katını üstüne katlayıp tekrardan bir fırçayla yağlıyorum. Dinleneceği için arkadaşlar yağlanıp kenarda beklemesi çok önemli. Çünkü birazdan o yağlı kısımlar katılaşacak. Tereyağı olursa daha çok katılaşıyor. Tamamen donacak o yağlar. O yağlar donduğunda açmaya başlayabilirsiniz. Şöyle kenarda duran katladığım ketelerimin bakın arkadaşlar iç harcını tam da burada koyuyorum. Şöyle tekrardan açıyorum. Kenarlarını dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle bu şekli vermek istedim birkaç tanesine.
Bütün ketelerimi fırına verdim. Size fırının içinden çekim yapmak istedim arkadaşlar. Çok güzel kabardılar. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi soğumuş olan ketelerimin bir tanesinin içini göstermek istiyorum. O kadar yumuşak oldu ki arkadaşlar, gerçekten bunu size anlatamam. Hemen şöyle içini göstermek istiyorum. İçi kat kat oldu. İçinde görüyorsunuz çok güzel bir şekilde ayrıldı. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.